Her Şey Yolunda kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Annesini seven herkes için Saba Tümer'in bu sohbetini sizinle paylaşmak istedik. Hayatının en acı olayını anlatan Saba Tümer, kaybettiği annesiyle ilgili o günleri şöyle aktardı. Annemi genellikle zırt pırt arardım. O gün annem Çeşme'deydi. Ben de İzmir'de bir arkadaşımın düğünündeydim. Annemi aradım. Herhalde ben bugün İzmir'de kalırım. Sen beni merak etme dedim. Ardından bir his doğdu içime ve bu telefon görüşmesinin üzerine yine annemi aramam lazım diye dolandım durdum. Telefonda yine anne ben İzmir'de kalacağım dedim. O da bana biliyorum kızım söyledim bunu dedi. Olsun anne ben yine söylemek istedim diye karşılık verdim. Sonra da yiyip olmadığını sordum. İyiyim dedi ve telefonu kapattık. Kaldığım eve sabaha karşı Armağan eniştem geldi. Çeşme'ye gidiyorum. Annen rahatsızlandı. İstersen birlikte geçelim dedi ve evden ayrıldık. Annemi kalp krizimden kaybetmişiz. Çok ağladım. Kardeşim Ankara'da okuyordu. Ona nasıl söyleyeceğiz diye düşündük durduk. O an gerçek hayat başladı resmen. Tüm her şeyin sorumluluğu üstümde kaldı ve bu hiç gitmedi. Eskiden hayatta bir samimiyet vardı. Eski alışmış olduğun samimiyetin olmadığını görmek insana bir tokat gibi çarpıyor. Ne yapacağını, nasıl yapacağını bilmiyorsun. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.